Bahis TV'den herkese merhaba. İddaalıyız programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Buğra Korkut ve Emre Ateşdağlı ile birlikte milli elemeleri konuşacağız. Emir biraz üzgün, İtalya'nın rekoru durdu.
Üzülmedim canım o kadar. Yani <laughs> üzgün değil de.
Biraz moralim bozuk gördüm.
Yani aslında hak edilmiş bir mağlubiyet diyebiliriz. İtalya iyi oynamadı. Uzun süredir en bence ortalama maçını geçirdi. Kırmızı kartta İspanya oynadı.
İspanya'da iyi oynadı.
Kırmızı kartta gelince zaten rekor gitti.
Bir de Donnarumma'nın ıslıklanması, yani şampiyon gelip onlar da biraz isterse.
Donnarumma'yı güzel ıslıkladılar. Bayağı ıslıkladılar. Tabii maç sonuna doğru biraz bir yumuşama oldu ama iyi ıslıkladılar. Hani ülkemizde de gördüğümüz şeyler.
Evet.
Genelde bizim ülkemizde olunca Avrupa'da böyle şeyler olmuyor falan diyenler oluyor ama biraz Avrupa'ya bakınca daha da sertler oluyor.
Evet.
Çok daha sertler oluyor.
O yüzden olabilir. Futbolun içinde olan şeyler ama iki taraf da büyütmedi bence. Milli takımımıza buradan da güzel bir geçiş yapabiliriz. Çünkü bizim de gerçekten ne yapacağımız hiç belli değil şu an.
Evet. Bura yeni bir dönem. Yani burada Karadağ ve Letonya'yı yenseydik burada bugün belki de kazandığımız an Dünya Kupası biletini alacaktık.
Çok farklı olacaktı. Ve kazanırdık bence. Ya bence bugün de şeyde kazanılırdı yani.
Yani Şenol Hoca olacaktı muhtemelen tabii görevde. Stefankuntz da yeni bir dönem.
Kimse bir şey bilmiyor. Ne olacağını bilmiyor. Ama bence yani iyi olacak gibi hissediyorum. Yani Norveç'in eksikleri, hatta eksikleri demeyelim.
Çok fazla eksik.
Yani Beşiktaş'ın eksikleri gibi iki futbolcunun olmaması, yani Sörloth'la Haaland'ın olmaması.
Kadro yok. Sadece onlar değil yani kadronun bir 7-8 oyuncu yok Norveç'te.
Tabii ama Norveç diri bir takım yani.
Evet.
Hani o diri olduklarını unutmayalım. Biz biraz daha kırılgan bir futbol şeyine sahibiz, yapısına. Ve de büyük ihtimal topu daha çok bize bırakabilirler. Bizim kapalı oyunlarda zorlandığımızı biliyorlar.
Hı hı.
O sebeple ben yine zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. Değine Hoca. Herkes de farklı konuşmalar yapıyor bölge bölge. İşte hani Ozan çıktı, hani bize şunları anlattı dedi. Rıdvan da aynı şekilde hocanın
Caner sistemden dedi. Ozan Tufan
işte herkes bir sistemle ilgili böyle bir hani belli ki bayağı bir konuşulmuş. Kuntz'un da şey demişti galiba. Bu mağlubiyetlerin sebebini araştıracağım demişti. Ben öyle hatırlıyorum basın toplantılarında.
Evet.
Mağlubiyetlerin sebebini araştırmaya çok gerek yok Kuntz hocam. Çünkü zaten mağlubiyetler <laughs> hiçbir şey oynayamadığımız için mağlup oluyorduk. Hani belki biraz daha kıpırdanabilirse bu milli takım. Hani burada da bahsettiğimiz genç isimleri, dinamik isimleri, işte Orkunları, Halil'leri, Kerem'leri ki Halil de herhalde çağırırken listeyi unutmuşlar herhalde arkada.
ben muhtemelen unuttular.
Sonradan tekrar eklendi. Ama pozitif başlamak lazım. Destekle başlamak lazım. Hani çok da köstek olmamak lazım. Milli takım hepimizin milli takımı sonuçta.
Bu maçta büyük ihtimal kaderimizi belirleyecek zaten.
Ya bugün kazanırsak Buğra, sana şöyle pas atayım.
Yani
Sonra Letonya ile oynayacağız pazartesi günü. Sonra içeride Cebeli Tarık zaten hani geçeceğim bir maç.
garanti diyebiliriz.
Ve sonrasında da son maç Karadağ. Yani bugün kazandığın an ikinci bitireceksin gibi gözüküyor grubu.
Ya şimdi şöyle, o kadar kapalı kutu ki hani insanlar şunu bekliyor.
Elemeler.
Mesela Kuntz Norveç'i yenebiliriz de. Ya bu sürpriz değil.
Tabii canım.
Norveç bizi de yenebilir. Bu da sürpriz değil. Berabere de bitebilir. Şimdi mağlup olursak ona göre yorumlar yapılacak.
Doğru.
Yani neden Kuntz?
Mağlup olursa artık tamamen bir yapılanma denecek herhalde.
İşte neden Kuntz geldi, niye öyle, niye böyle, işte herkes bunu eleştirecek.
Hazırlanıyorlar zaten bu.
Fakat olası bir galibiyette bu sefer herkes milli takımı sahiplenecek. İşte başarıdan dolayı işte iyi ki böyle oldu, iyi ki şöyle oldu, hadi çıkıyoruz, ikinci olacağız falan.
Gençler.
Herkes bunu bekliyor. Şimdi milli takım nasıl oynar diye konuşursak ben bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Yani ne yapılacağını, ne edeceğini. Ama Norveç'in aşağı yukarı Emir'in de dediği gibi diri bir takım. Fizik gücü iyi bir takım. Şimdi Haaland'ın olmaması ve Sörloth'un olmaması gerçekten çok, yani yarı yarıya gibi bir şey. Güç anlamında Haaland yok. Mesela Borussia Dortmund'da bile Haaland olmasa bir Beşiktaş maçında çok farklı şeyler konuşulabilir.
Evet.
O yüzden ben aslında maçla ilgili sanki bazı şeylerin böyle pozitif geçeceğini düşünüyorum.
Bu arada bizde de Orkun, Çağlar ve Ozan Kabak'ın cezalı olduğunu söyleyelim.
Kendi sahamızda. Ya bizim defanstan daha çok hücum hattında sıkıntımız mevcut.
Evet.
Yani kim oynarsa oynasın defans konusunda ben pek ya bu büyük eksiklik demiyorum. Çünkü defansif bir takım değiliz. Bizim için sıkıntı, biz gol atamıyoruz. Yani gol atsak da bunu birazcık Galatasaray'a benzetiyorum. Ben ıkına sıkına kolay gol atabilen bir takım değiliz. Bunun çözülmesi gerekli. Onunla nasıl olacak, nasıl bitecek işte bilmiyoruz, biraz kapalı kutu. Mesela solda Halil oynayıp forvette Burak Yılmaz mı oynayacak? Yani bu nasıl olacak? İşte ilk 11'i gördükten sonra aslında birazcık daha değerlendirme yapmak daha mantıklı.
Benim önümde mesela bir 11 var. Mesela Türkiye için 4-4-2 dizilmiş. Hani Altay, Zeki, Kaan, Merih, Mert, Cengiz, Berat, Ozan, Hakan dörtlüsü ortada. İleride Burak, Yusuf.
Hı.
Yani hani böyle bir 11 çıkar mı? Bilmiyorum.
Halil herhalde 11 planında yok. Sonra da çağrıldı.
11 evet, Halil oynamayacak büyük ihtimal. Bence klasik 4-2-3-1 çıkar bir şekilde milli takım.
Evet Burak. Evet bence öyle.
Hakan'ı maalesef yine <laughs> sol kanada koyarlar diye düşünüyorum. Sol bekte Mert zaten sadece bizim genelde milli takımımızda denenen bir şey. Yani sağ solda da sağ bek.
Ben açıkçası Caner, Rıdvan, yani Kuntz'un sol ayak, yani sol bek, yani Caner, Rıdvan onlardan birisini oynatacağını düşünüyorum ben.
Bence de. Ben de Caner Rıdvan oynatacağını düşünüyorum. Hatta belki Zeki Çelik oynamayabilir. Çok iyi bir sezon geçirmiyor.
Evet.
Mert 1-2 maçtır yükselen bir grafik göstermişti. Eğer kadro biraz daha performansa dayalı olursa bence herkes çok daha mutlu olur.
Yani mesela sağ taraf Cengiz, Kerem,
Şu an.
İşte Cengiz, Kerem, Halil olsa mesela şu an görse Türkiye bence daha Orkun.
Yapı. Evet. Hani Burak'ı bu maçta keseceklerini düşünmüyorum.
Evet ama işte aslında başlanması gereken böyle sol bekte Rıdvan mesela.
Yok ki.
Hani yavaş yavaş böyle
Rıdvan iyi bir sezon geçiriyor.
Bence o Norveç maçından sonraki skora göre yapılacak kadro bu.
işte
Eğer Norveç'e yenilirsem bence Rıdvan, Halil, Kerem
Zaten Norveç'e biz
neden?
bunlarla olacak.
ama işte o zaman zaten bir anlamı yok.
Anlamıyor ki yani. Bu çocuklar Dünya Kupası görmesin mi mesela?
Hayır, günü kurtarmak var ama. Bir de şimdi şu an günü kurtarmanın peşindeyiz.
Ha şimdi ama günü
Ben mesela size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çocuklar mevcut ana 11'den yine aynı onlar kadar oynar. Daha da iyisini oynar bence.
ben hatta şöyle düşünüyorum. Bizim ya bu ekip gidiyordu Dünya Kupası'na bence.
Hı hı.
Bir şekilde olmadı evet.
Letonya ve Karadağ maçlarında iki farklı öne geçtiği maçları kaybetmese
Doğru.
Ve İstanbul'da yani bunlar.
bu ekip şu an İstanbul'da Dünya Kupası'ndaydı. Benim şeyim doğru zamanda senin dediğin bu ön üçlü eğer oyunda dahil olmuş olsaydı biz yani 70 sonrası mesela Şenol Hoca Burak'a yorulmasına rağmen o maçlarda çıkarmamıştı.
Hı, işte olsaydı.
Hakan'ı mesela fazla zorladı.
Bu üçlü ön tarafta kalsaydı bence bu üçlü önde maçı vermeyebilirdi yani.
Doğru.
Ve şu anda da Dünya Kupası'nda gibi bir şeydi.
Katılıyorum. Kuntz'tan da ben Hakan'la ilgili artık hani rol tanımında netleştireceği ve onun hani İtalya kariyerini ve takip ettiklerini hepimiz takip ediyoruz da Almanya kariyerini de bilen bir hoca olacaktır Kuntz, çünkü Alman bir hoca. Doğru konumlandırılmasını bekliyorum Hakan'ın.
Ya İtalya'da nasıl başarılıysa o mevkide devam etmeli bence de.
Hakan evet yani Hakan'ın üstünde bir takım kurulabilir milli takım. Çünkü o artık
Evet.
Evet.
düzeyde o
Düzeyde.
Burak'ın da hafiften vedasını düşünsek.
kaliteyle ilgili değil sadece. O tecrübede de bir isim artık. Hakan ki takım içinde de o ağırlığı var. Hani işte Merih'le olan diyalogları, Mert'le olan diyalogları İtalya'da. Bu sebeple yani ben Kuntz'tan biraz farklılık bekliyorum. Eğer yine aynı tarz bir 11 ve yine aynı tarz bir şey olursa tabii ki de ilk şey yapacağımız kişi Kuntz olmaz burada. Çünkü sonuçta o da bazı şeylerin farkında.
Tabii canım.
Bu maçı kazanmak zorundayım diye de bakıyor. Çünkü gitmek istiyor herkes Dünya Kupası'na ve çok büyük bir fırsat tepildi bahsettiğin gibi. Ama artık milli takımının bence kadrosu Euro 2020'den de sonra bence değişmeliydi zaten. Hep bunu da söylüyoruz.
Evet.
Tabii buradan alınacak bir beraberlik bile aslında bazı şeyleri yani kesinleştiriyor dediğin gibi.
Bitiyor.
O sebeple kazanmak zorunda olan bir milli takım.
Şöyle bir ihtimal olabilir. Beraberlik 13, 14, 12 devam eder. Norveç'in Hollanda ile maçı var.
İşte onu kaybedip işte şuna bağlayacaktım aslında. Bizim ondan sonraki maçta da kazanmamız gerekiyor aslında. Yani evet hani bunun hani sadece bu maçta bitmeyecek Türk milli takımının işi.
Biz hepsini kazanacağız. Evet.
Hani o sebeple
Ha şey diye düşünüyorum ben. Bu maçta ya beraberlik bile alsan hedef olarak kalan 3'ü kazanabilirsin.
evet.
Ve Hollanda Norveç'i yendi. Yine ikinci olur.
10 puan alabilirsin yani. Buradan beraber çıkarsan 3 3 9 10 puan seni 21 puan yapar.
Evet. Norveç'in de Hollanda'nın Norveç'i yenildiğini düşündüğünde de hala ikinci olabilirsin. Şöyle de bir şey var. Bugün Norveç'i yenersen çok zor bir ihtimal ama Norveç gidip Hollanda'yı yenerse bu sefer birinci olma şansın var.
Birinciliği bile zorlarsın. Evet. Katılıyorum.
Şu an şöyle bir avantajımız var. Cengiz formda. Galatasaray maçında da onu gördük.
Çok formda.
Cengiz çok yani Marsilya gibi bir takımda ya parıl parıl parlıyordu yani liderdi.
Şu an Payet'in önünde gözüküyor. Katılacak mısınız? Şu milli takımın bence en zayıf noktası yani Josef tarzı oraya bir
Merkez ortası.
Kesinlikle.
çok
Katılıyorum.
Okay yapamıyor, yapamadı.
çok yumuşak kalıyoruz orada ve ciddi anlamda da orada evet çok
Aurelio tarzı bir oyuncuya ihtiyacımız var.
Evet.
darbe yiyoruz. Yani oraya bir oyuncu da bulamadık.
Katılıyor muyum? Katılıyorum. Josef'i hemen Türk yapalım. Buradan yetkili ya bir şekilde yani bağlayalım yani.
Ama Brezilya takımda da oynamışlığı var.
Türk yapalım Josef'i. Josef de seviyor burayı. Ülkeyi de seviyor. Yapalım. Koyalım merkeze Aurelio gibi. Süpürsün. Tam aslında istediğimiz adam.
Çok ya mesela Josef gibi bir oyuncumuz olsaydı o maçları yine vermezdik biz.
Yıllar önce Melo için de bunu söylüyorum.
Evet.
Melo'yu da koy. Yani tam o tip bir oyuncuyu değiştirmek lazım.
Bulamıyoruz.
<laughs> Oraya koymak
Çünkü şu an
Sert,
lazım.
eldeki oyuncular Okay, Taylan, işte Berat alındı.
sert yok. Yok, yumuşak açı.
Berat büyük ihtimal oynayabilir mesela.
Berat, Berkan ama Berat da bu sene o geçen seneki gibi değil.
Berat biraz sert. Biraz daha sert.
Değil. Berkan da alındı milli takıma. Kırmızı kart gördü.
Berkan da olabilir.
Hani talihsiz bir şekilde ama hani bak aslında çok değişebilecek bir kadroya sahip aslında Kuntz.
Var.
Yani istese çok farklı bir 11 çıkarıp yeni bir çağ açabilir milli takım için ama 3 puan daha önemli ve tecrübe gerekiyor diye de
Hı.
Burak'ı oynatacağım.
düşünecekler. Buraklar, Caner'ler bence hani ana omurgayı değiştirmeyecektir.
Burak oyn.
Bence Caner herhalde oynayacaktır. Burak oynayacaktır.
Ozan
Ozan oynayacaktır muhtemelen. Öyle gözüküyor orta sahada.
yani bence yani eskiden de oynayan, bu işleri de bilen, yani bu üst düzeyi de bilen oyuncularla başlayacaktır ilk 11 olarak hocam.
Yani üzücü oldu. Yani hep bu
Çok direkten yani direkt kötü olsaydık biz canımız bu kadar acımazdı da.
elemeleri bu şekilde hatırlayacağız.
Yani bu kadar bir de yani yeni bir jenerasyonla gidecekti Dünya
Yani Hollanda
Bu arada 2020'deki biraz şansımızı burada tükettik.
Kupası'na. <laughs>
Yani 2020'de de 90'da çok iki tane maçı Arnavutluk ve bir de içeride yine Letonya maçı mıydı?
doğru doğru. Arnavutluk maçı Strakosha gitti verdi.
Bir maçı kornerden Ozan kafayla atmıştı 1-0.
1-0 evet.
İki tane öyle de şansa maçı
Doğru.
Bu arada Strakosha hem Kadıköy'de hata yaptı hem de Arena'da hata yaptı.
almıştık. Evet.
Hani iki maçta da hata yaparak Türk halkına bence <laughs> gereğini fazlasını verdi.
Bu arada Hollanda'da Letonya deplasmanında.
Ya o
Sonra da biz Letonya'ya gideceğiz ama Hollanda muhtemelen rahat
4 atar.
Hollanda rahat kal.
kazanacaktır. Cebeli Tarık Karadağ. Bu arada şöyle bir risk var. Karadağ muhtemelen kazanacak maçını. Cebeli Tarık'ı yenecek.
Tabii tabii.
Biz Norveç'e yenilirsek Karadağ'ın gerisinde kalabiliriz.
Ben
Yani grubu dördüncü tamamlamak
Yani olur.
her şey mümkün. Sen Karadağ'a burada puan verirsen
felaket.
Ya biz bütün maçları kazanabiliriz de.
evet, hiç belli olmaz. Evet, hiç belli olmaz.
Kazanabiliriz.
Ama dediğin gibi işin rengi değişebilir de.
Bir anda da Karadağ ile orada dördüncülük maçına çıkıyor olabilirsin yani.
Yani Karadağ yener, Norveç bir an takılır.
O
Karadağ bir anda herkesi yener, ikinci de olur.
Tabii.
Futbol bu, top bu yani. Girer yani müthiş bir gol atar. Olabilir.
ya ama çok büyük şansı konusunda dediğimiz gibi Sörloth'un ve Haaland'ın olmaması
Haaland'ın olmaması yani
Haaland'ın bir daha
çok büyük avantaj. Bir de uzun zaman sonra Kadıköy'de ilk milli maç olacak.
bir yer güzel yine.
ya bir de şimdi şöyle bir tarafı var bir de.
Evet.
Herkes bu milli takımı seviyor.
Du.
Şu anda seviyor. Şu anda.
Evet, göreceğiz.
Ben o...
Mesela ben şuradan biliyorum. Şimdi Beşiktaş'ın gençleri var milli takımda.
He.
Beşiktaşlar sahip çıkıyor. Hamit Altıntop gibi çok ortada bir adam şu an başında. Milli takımda. Kuntz gibi yani kimsenin olumsuz bakmadığı bir adam.
He.
Bir kişi olumsuz bakıyor.
<laughs> Yok sanmıyorum. Futbolculara baktığın zaman Galatasaray son neredeyse 10-15 senede belki ilk defa bu kadar çok adam verdi milli takıma.
Evet.
Galatasaraylılar şimdi maçı izlerken biraz daha böyle pozitif bakacaklar.
Niye oynatmadıklarında da tepki gelecek.
İşte Fenerbahçe desek öyle, işte Trabzonspor o şekilde.
Trabzon aynı şekilde.
Sanki birazcık son yıllarda hocasıyla, sorumlusuyla, futbolcusuyla birazcık daha insanların böyle pozitif bakabileceği milli takım var sahada ve Türk halkı ne zaman milli takıma pozitif baksa başarı geliyor.
Yani aslında bu takıma çok bakılıyordu. Bence Şenol Güneş'in basın toplantıları sonrası olumsuz hava biraz buraya
Evet, olumsuz tavrı biraz negatif.
Burak'ın açıklamaları.
döndü.
Hani bizim halkımız kolay unutmaz bazı şeyleri.
Evet.
Hani bugün maçta sıkıntı olursa sıkıntı çıkar.
İşte
Ama o biraz daha çok hani yorumcu şeyine yorum yaptı Burak ama
Ya evet de yani ben şunu söyleyeyim. Milli takımlara
iş kötü giderse ama öyle bir reaksiyon gelebilir.
böyle bir yani milli takımlar ben o kadar bir sahiplenme falan görmüyorum açıkçası.
Yok.
Ben böyle sahiplenilmiş bir milli takımımız yok.
başarı varsa sahipleniyorlar.
Evet ama o değildir işte. Yani bu bütün dünyada böyle. Yani dün işte İtalya maçında gördük yani. Yani adam Avrupa şampiyonu olmuş kalecisini yani ıslıklıyor ve hani neler yapıyorlar.
Kulüp taraftarı olarak. Yani Paris'e gittiği için yani.
Ama hayır yani kendi kulübünü bıraktığı için.
Evet yani.
Ama sonuçta demek ki
Bu Türkiye'de olsaydı şu an hala yani biz işte şöyle cahiliz, şöyleyiz, biz
O ne?
aynı şeyler İtalya'da da yazılıyor.
oyuz, buyuz falan.
Ama yani işte şunu söylemeye çalışıyorum. Bu işe böyle bakmamak lazım. İşte Kuntz'un yapması gereken tek bir şey var. Yeni bir yapılanmaya başlayıp doğru bir taktik, disiplinle bu milli takımdaki kaliteyi sahaya dökmesi lazım.
Kuntz'un da şöyle bir rahatlığı var. Hani burada Dünya Kupası'na gidemezse hani sorumlu o değil.
Evet, evet.
Yo yo, sorumlu o değil.
Ama Avrupa Şampiyonası kendi
Yine biz Avrupa Şampiyonası'na gideriz. Dünya Kupası'na gidemeyiz.
çünkü gidemeyiz.
Bizim jenerasyonlarda hani siz sıralı böyle geliyor jenerasyon.
He.
Biz de Dünya Kupası göremeyiz.
Onun en büyük nedeni Avrupa Şampiyonası'na gitmek nispeten daha kolay. İlk iki gidiyor.
Ben, tabii.
Da üçüncü bile playoff oynuyor.
Bir de biz daha konsantre oluyoruz bence. Genelde Avrupa Şampiyonası elemelere bakalım. Biz böyle daha bir istekli oynadığımız, daha kompakt o birleşmeyi sağladığımız dönem ben hep Avrupa Şampiyonları elemelerine denk geldim.
Ama bir de şöyle bizde şöyle bir biraz da şey de var.
İşte elemelerin bence dediği gibi biraz daha kolaylı.
Ya biz o ilk ikiyi her zaman kovalarız mantığımız oluyor. Burada senin grubuna bir tane büyük takım geliyor. Zaten onu geçemediğin an gidemiyorsun.
Doğru.
Ki burada da bence gelebilecek güzel bir Hollanda.
Evet de hatırlayın son yıllarda bütün Dünya Kupası elemelerinde bir sıkıntı oldu.
Ama işte o tek takımın çıkması.
Hoca,
Ha.
şey olarak ben hani kaotik yapıdan bahsediyorum.
Evet.
Hoca işte Abdullah Hoca gitti, geldi. İşte sonra Fatih Hoca'nın o ayrılma dönemi yine Dünya Kupası dönemine denk geldi o en son dönemde. Burada yine Dünya Kupası'na giderken Şenol Hoca ayrıldı. Gideceğin Dünya Kupası'na gidemedin. Hep bir şey oldu Dünya Kupası elemelerinde.
Evet. Şenol Hoca ile Letonya playoff'ları çok kıl payı kaçırıyoruz.
Letonya işte aynı şey hep böyle kıl payı gidiyor bizde Dünya Kupaları. Ya tabii Dünya Kupası o Letonya yani Avrupa Şampiyonu özlem var Dünya Kupası'nda.
Orada Avrupa Şampiyonası elemesi var 2002'den beri yani
Bir jenerasyon değil, bayağı bir jenerasyon Dünya Kupası
2002 ya.
çok görmedi.
görmedi.
20 sene oldu.
Evet.
Yani çok ciddi bir futbolcu jenerasyonumuz.
20 sene. Yani.
Şöyle düşün, Burak Yılmaz Türkiye'de forvetlendiğinde belki ilk 5 anılacak bitirdiğinde ama Dünya Kupası görmedi.
Tabii. Görmedi.
Arda Turan Dünya Kupası görmedi.
2000 jenerasyondaki Galatasaray kadrosu genel anlamda bu işlerin hani yaşanabilecek her şeyin en maksimumunu
Zirveydi, zirveydi.
Evet.
yaşayıp büyük ihtimal hayatları boyunca da biz sporculuk kariyerlerinde bunu unutmayacaklardır. Tabii orada da Fenerbahçe'yle bütün milli takımındaki es geçerek söyleyeyim sonuçta Avrupa şampiyonu, 2 tane Avrupa Kupası almış bir takımdan bahsediyoruz. Üstüne dünya üçüncülüğü.
Evet.
En kötü Şampiyonlar Ligi finali oynayan Yıldıray Baştürk vardı.
O
Yıldıray.
Tugay Kerimoğlu.
o jenerasyon bir de Konfederasyon Cup'ında final oynadı.
Son Fransa ile mi
Evet, Brezilya'yı yendi.
Fransa'yı kaybetmiştik galiba.
Evet, çok şanssız bir şekilde.
Alex de Souza o zaman oynamıştı
Şanssız bir şey.
Aynen.
Aynen Alex de Souza oynuyordu.
Brezilya'da.
Aynen öyle. O zaman maçları verelim.
Maçları geçelim. Senden başlayalım buna.
Benim 4 tane maçım var. Çekya Galler maçına 2,5 üst diyorum. Letonya Hollanda maçına artı 7 bir bakayım bakacağım mı diye. Letonya Hollanda maçına 2 artı 2,5 üst diyorum. Türkiye Norveç maçına ben çok böyle olumlu bakıyorum. Nedeni bilmiyorum ama <laughs> Türkiye'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Olabilir tabii ki.
Almanya Romanya maçına 1 artı 1,5 üst diyerek Morutan'ın ve Çikaldağ'ın, Morutan'ın biliyorsunuz çağrıldığı milli takıma performansını yakından takip edeceğim.
Evet.
Ben iki milli maçla ilgili hemen hani yorumlarımızı tam söylemedik, onu söyleyeyim. Ben Norveç maçında KG var diyorum. İki takım da bence birbirine gol atacağını düşünüyorum.
Evet.
Letonya Türkiye maçında da bence kazanacağımızı düşünüyorum her
Kazanıcı.
Ona
türlü.
Orada biraz Norveç maçı da biraz etkileyebilir.
bakarım.
Kötü, ben o kadar böyle pesimist bakmıyorum Norveç maçına.
He.
Hani beraberlik olabilir.
Gerçi Norveç maçına berabere bitsen bile iddian devam ediyor.
İşte o yüzden ben beraberlik yazıyorum mesela o maça kafamda.
Hı hı.
Ha, hem böyle genelde bir hemen bir Türk milli takımı dışında maçlarım Sırbistan Lüksemburg deplasmanında kazanır. İskoçya İsrail'i yener. İskoçya İsrail ikisi de başa baş gidiyorlar grupta. Ben ev sahibi avantajıyla İskoçya'nın bir adım önde olduğunu düşünüyorum maçta. Faroe Adaları Avusturya maçında Avusturya kazanır ve 1.5 2.5 üst isteyenler alabilir.
Ben pas atmadan milli maçlarda bazı kritik maçların İstanbul'da oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. Gelen takıma hiç deplasman olmuyor. Adam İstanbul'un <laughs> keyfini yaşıyor.
Çırağan'da.
Bayağı
<laughs>
Hatay'a götüreceksin eski stadını.
rahat rahat
Hatay'ın eski stadında oynatacaksın.
Oo, çok iyi.
<laughs> Ankara yani Eskişehir güzeldi bence.
Yani.
Evet.
Konya, Eskişehir daha lokasyon açısından ben de vereyim. Kuzey Makedonya, Almanya KG var. Ben Makedonya'nın gol bulacağını düşünüyorum.
Doğru.
Kıbrıs Rum Kesimi Hırvatistan 2. Hırvatistan geriden geldi.
Geldi.
Gidecek muhtemelen. Rusya Slovakya 1. Çekya Galler KG var. İsveç Kosova maç sonucu 1. İsviçre Kuzey İrlanda maç sonucu 1. Polonya San Marino maçında ya artı 7 ya da bu KG var olabilir.
Yine
Polonya her San Marino maçında gol yiyor.
Evet.
belli bir eller,
Orada bir geri pas yalandan baskıda
Evet. Evet.
kaleciler falan filan sektirme, her şey
Hadi evet.
bir KG var olur.
olabilir. Son dönemlerde değişik işler oluyor. Bak
Oluyor.
Evet.
Bakalım.
dikkatli bir maç olabilir maç.
Aybaşı mı bakmak lazım?
Aynen.
Bakalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Pazartesi yine konuşacağız Norveç maçını ve Letonya maçını, diğer maçları. Görüşürüz o zaman. Bahis gazetesi uygulamamızdan da kuponlarımızı takip edebilirsiniz. Bahis TV'ye de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.